Yeni cephe. Covid-19'un yeni dünyaya açılan en önemli kapı olduğu her yerde konuşulmakta, yazılmakta. Trump'ın gitmesi, Biden'ın gelmesi ise atılan adımların takip açısından değişen pek bir şey olmadığını göstermekte. Geriye çekilip uzaktan bakınca her önemli hamlenin arkasında askeri akıl göze çarpmakta. Zamanı hızla tükettiğimiz için olan biteni anlama noktasında sıkıntı yaşadığımız gerçek. Hatırlatarak gidelim. Arap Baharı Tunus'ta bir gencin kendini ateşe vermesiyle başladı. Pek çok yere yayıldı. Ölmezse gitmez denilen liderler tek tek devrildi. 2010'dan bu yana Arap Baharı'nın etkileri devam etmekte. Daha dün Tunus'ta darbe oldu. Tunus'ta başlayan sokak hareketleri hızla yayıldı. Mısır'dan Bahreyn'e kadar, sonrasında bize geldi. Biz bu dalgayı 17-25 ve Gezi eylemleri olarak yaşadık. En şiddetlisi ve en acı vereni ise sanırım Suriye'de yaşandı. İktidarı pamuk ipliğine bağlı görünen Esad gitmedi, kaldı. Bütün dengeler birbirine girse de, ülkesi paramparça olsa da kaldı. Milyonlarca insan ülkeyi terk etmek zorunda kalsa da görevinin hala başındaydı. Tabii Suriye farklıydı. Başka yerlerde olmayan oluyordu ve sahneye garip ve güçlü bir yapı çıkıyordu. İşid. Daha sonra deaş olarak adlandırılan yapı. Olaylar gerçekten farklıydı. Binlerce, on binlerce tabelasında İslam adına savaşan, yazan adam sahadaydı. Ellerinde ağır silahlar, kasalarında paralar, teknolojik yayınlar, altlarında 4x4'ler, yaptıkları eylemler, saldıkları korku, taşıdıkları bayrak, ilan ettikleri amaç her gün medyanın ana gündemiydi. Benim gibi az kişi, yahu bu adamları kim toplayıp bir araya getiriyordu? Bunu sıradan bir devlet yapamazdı diyordu. NATO mu? Amerika Birleşik Devletleri mi? İngiltere mi? Başka bir seçenek mümkün değildi. Binlerce adam ellerinde kılıçla Suriye'de boy gösteriyordu ve Kürtlerle savaşıyordu. Kobane olayları bu nedenle dünyada manşet oluyordu. Özetle bize sunulan tablo buydu. Trump'ın başlattığı asker çekilme işi Biden gelince de devam etti. Doğaldı. Amerika Birleşik Devletleri gibi bir devlette bu kararları başkana bırakamazlardı. Örnek çoktu. Fakat siyasal amacı olmayan bir örgüt bir sabah kalktı ki yenilmiş. İşid yani deaş. Kim yendi, nasıl yendi, neden yenildiler? Bilmiyoruz. Yenilmeseler, galip gelselerdi ne olacaktı? Bilmiyoruz. Zamanın hızına yetişemediğimiz için anlayamıyoruz. İkiz Kule saldırıları olmasa, yani CIA bunu gerçekleştirmese Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'a girebilir miydi? Elbette hayır. Neden ve sonuç kendi ellerindeydi.
Büyük operasyondu. Tıpkı El-Kaide lideri Laden gibi DAEŞ'in lideri de sessiz sedasız ölüyordu. Gören yoktu, bilen yoktu ama ölüyordu. DAEŞ devlet mi kurmak istedi? Kiminle yapacak ve nasıl kabul görecekti? Asıl amacı neydi? Bu kadar insanı bir araya getiren güç ne düşünmüştü? Hemen 2015'e dönelim. BBC'de bir habere göre bu iki örgüt birbirine 2015 yılı Ocak ayında savaş ilan etti. Savaş ilanı IŞİD'in, Afganistan'ın ve komşusu Pakistan, İran ve Orta Asya'nın eski adı olan Horasan kolunu ilan etmesinin ardından geldi. Böylelikle kökü Irak ve Suriye'deki çatışmalarda olan işid resmi olarak Arap dünyasının ilk defa dışına çıkmış oldu. DAEŞ olarak bilinen işid, Taliban tarafından Afganistan İslam Birliği'nin Emirül Müminin olarak görülen kurucusu Molla Muhammed Ömer'in yetkisine meydan okuyan ilk militan örgüt oldu. Peki daha sonra, belki şimdi unuttuk ancak bir şey daha oluyordu. Amerika Birleşik Devletleri Taliban'la masaya oturuyordu. Katar'da bile bir araya gelmediler mi? Geldiler. Amerika Birleşik Devletleri böylece Afganistan'ın içinde yeni bir yapı hazırlığı başlatmadı mı? Sanırım başlattı. Suriye'de DAEŞ bayrak gösterip korku salarken arkada bir yandan bunlar olmaktaydı. Daha sonra yine Batı medyası DAEŞ'in Afganistan'a kaydığını yazdı. Çok kez. Amerika Birleşik Devletleri için Afganistan, Çin'in en yakından kontrol edilmesi ve İran ile bağının zayıflatılması anlamına geliyordu. Çin küresel iddiasından vazgeçti mi? Hayır. Peki Amerika Birleşik Devletleri Çin ile mücadeleye son verdi mi? Hayır. O zaman Afganistan'da ne oluyordu? Askerler neden çekiliyordu? Türkiye, Kabil Havalanı için neden öne çıkan ülke oluyordu? Aynı zaman diliminde binlerce genç Afgan erkek de Türkiye'ye gelmek için yollara düşüyordu. Şunu düşünüyorum. Amerika Birleşik Devletleri öteden beri Çin'e karşı Uygur kartını kullanmakta. Her platformda. Sırda değil. Acaba yeni konsepte Suriye'de çatışan, savaşan, her silahı kullanma becerisi kazanan, büyük tecrübe edinen binlerce DAEŞ'li başka bir elbiseyle Afganistan'a geçip Çin'e bela mı olacaklar? Uygurlar için Müslüman kimliğini taşıyan birilerinin sesini yükseltmesi ve eline silah alması istenirse bu kim olabilir? Yeni bir cihat cephesi istenirse ve bu Çin'e karşı olacaksa kim öne çıkar? Ve bu frekansta yeni roller dağıtıldı mı? Ergün Diler, Takvim. Bu tarz videoların gelmesi için yazılarla ilgili yorumlarınızı, düşüncelerinizi, videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek vermenizi rica ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, dostça kalın.